Tamirci MotoVlog'dan herkese merhaba arkadaşlar. Ee, hava gayet güneşli. Bugün de yeni kameram geldi. Eken altı S aldıydım. Ee, bir baktım Eken beş S yollamışlar. İlk baş bir cingar çıkaracaktım. Ee, sonra baktım ki beş S daha iyiymiş. Yani dokunmatik ekran, cart curt birçok daha çok özelliği var. Şimdi bunlarda titreşim engelleyici falan filan özellikler de var. Şimdi ufak bir tur atıp kamerayı test edeceğim. Ee, ses kalitesi nasıl çekiliyor bilmiyorum. Rüzgar engelleme falan var mı? Şu an aşırı bir rüzgar var. Şu an vizör camı açık. Vizör camını kapatıp e, sohbete devam ederek kayda başlayacağız arkadaşlar. Motor biraz... Şu an vizör kapalı arkadaşlar. Vizör kapalıyken konuşuyorum. Vizörü açmak zorunda kaldım. Buhar yaptı. Vallahi kayıt iyi ya. Ben aşağıda kalır dedim ama kayıt gayet yukarıda. Şöyle eğildik mi de yolu çekiyor. Kamera açısını güzel ayarladım. Ama rüzgar acayip var bu arada. Onu söyleyeyim size. Ana yola çıkınca arkadaşlar vizörü kapatacağım. Kayıt nasıl şu an haberim yok yani. Ses kaydını ilk defa test ediyorum. Eve gidince bilgisayardan bakacağız ona artık. Ve vizör kapandı arkadaşlar. İnşallah egzoz sesiyle benim sesim güzel geliyordur da bir harici kamera, yani harici mikrofon kullanmak zorunda kalmam. Motor da hala ısınmadı arkadaşlar.
Bu arada hem rüzgara karşıyım hem de ee, balatalar gitti arkadaşlar. Bunlara daha sert bir yay bulmam gerekiyor. Bu balataları harcadı bu makine ya. Ne yapalım, burayı dönerken bir yanlasak mı ya? Kötü bir Broadway'im var, yol vermiyor ya. Sesim umarım iyidir ya. Çünkü bu kameraya çok bel bağladım. Eken dokuz H R'ı kullandıydım ben. Ee, H dokuz R pardon. Çok güzel bir kameraydı. Görüntüsü de işte titreşim engelleyici yoktu arkadaşlar. Tek sevmediğim yönü oydu. Zaten ufak kaza yaptığımda da kaybettiydim onu. Aklıma gelmediydi. O bize bir tecrübe oldu.
Abi balata bitmiş, motor gitmiyor ya. Balata bitik, motor yırtılıyor ya. Ulan vizörü açık bıraktık, gözlerim yaşlandı ya. Millete yol veriyorsun. Sonra İngiltere kraliçesi gibi ağır ağır yolda. La oğlum geç git daha işte. Oo, Hyundai'nin arabası güzelmiş.
Şöyle kamerayı bir kontrol etmek amaçlı evet, bir göreyim dedim de. Şu an kameranın hiç ayarlarını bile yapmadım. Ee, bu ekran kapanmadı şu an. Normalde güç tasarrufu için ekranı kapatması lazımdı. Ona bir kontrol ettim, baktım da. Onları da ayarlayacağız yani. Çıkardım, monte ettim, çalıştırdım arkadaşlar. Ya tek I S olayını açtım. I S diye bir şey var. Titreşim giderici. Bir tek onu açtık şu an. Vermalı baba harmanı. Bize de çifttir quick var. Bakın evet. Emice çık. Size bir de fren testi göstereyim mi? Acayip fren yaparım.
Of, belim ağrıyor çok kötü. Evet arkadaşlar, ee, güzel bir videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Düşer mi la? Ya düşmez. Ee, umarım eğlenceli bir video olmuştur arkadaşlar. Ee, makinamıza da altmış bir milime uygulamaya hazırız şu an. Ee, yaklaşık kırk dört beygire yakın bir güç almayı hedefliyoruz. Umarım istediklerimiz olur. Videolarımızı beğendiyseniz likelamayı, bize abone olmayı unutmayın. Herkese iyi sürüşler, iyi günler dilerim.